Merhaba çocuklar. Bugün Türkçe dersimizde satır sonuna satır sonuna sığmayan sığmayan kelimelerle ilgili çalışma yapacağız. Kelimeler. Yazı yazarken yazı yazmaya başlıyoruz. Ben satır sonu olarak şu çizgiyi çekeyim. Daha iyi görebilmem için. Sonra bir tarafını yokmuş gibi düşünüyorum. Satır sonuna sığmayan kelimeler öncelikle nereden bölünür? Kelimeler hecelerinden bölünür. Kelimeler hecelerinden bölünür. Bölünür. Kelimelerin hecelerinden bölündüğünü anlamak için kelimeyi hecelerken hece neydi? Ağzımızın bir hareketiyle çıkan ağzımızın bir hareketiyle çıkan ses veya ses grupları. Atatürk. Atatürk'ü söylerken ağzımız ağzımız üç defa hareket ediyor. A, Ta, Türk. Bakın. Üç defa ağzımız hareket ediyor. A, Ta, Türk. Öğretmenimiz. Bakın. Öğretmenimiz. Öğretmenimiz. Heceleyelim. Ö, ret, me, ni, mis. Bu hecelemelere iyi dikkat ediyoruz. Hiçbir zaman, hiçbir zaman harfler tek başına sessiz harfler, ünsüz harfler tek başına hece olmazlar. Hece olmadıkları için de satır sonuna sığmadığı zaman bölünmezler. Çocuklar, satır sonunu şuraya bir satır sonu çizeyim. Ben şeyi tam olarak kullanmadan size kısa kısa anlatmak için burası satırın sonu olsun. Şurayı yok gibi düşünüyoruz. Ve kelimeleri tek tek heceliyoruz. Şimdi Atatürk satır sonuna geldiği zaman nasıl bölünür? A, Ta, birleştirme çizgisi yani kısa çizgi alta in Türk.
Bu doğrudur. Bu doğrusudur. Şimdi bir tane de Atatürk'ü bir daha heceleyeceğim. Dikkat edin. Bakın. Sefer kırmızı kalemi kullanayım. Satır sonumuza geldi. A harfi sığıyor. A, Ta, Türk. Çocuklar, bu yanlıştır. Sesli harfler, sesli harfler tek başına, bir örnek daha yapalım. O, kul. Sesli harfler tek başlarına yukarıda bırakılmazlar. Direkt aşağı inerler. Yani bir harf burada hece olarak kalmaz. Sesler orada hece olarak kalmaz. Atatürk burada A yazmak yerine direkt Atatürk'ü aşağı inip yazıyoruz. A, Ta, Türk. Hiç hecelemeden. Demek ki neymiş? Sesli harfler tek başına satır sonunda hece olarak kalmaz. Bir diğer olay, kesme işaretleri vardı. Özel isimlerin aldığı eklerin eklerin neydi? Ekleri ayırmak için kullandığımız kesme işaretleri vardı. Örneğin R, Z kesme işareti kullandık ya. Birleştirme çizgisine gerek duymadan nin yazmaya devam ediyoruz. Rize'nin çayı meşhurdur, ünlüdür yazalım. Ünlüdür. Ve Kayseri'nin pastırması ya da Adanın defteri, Adana bir insan ismidir gibi şeylerde kesme işareti de burada birleştirme çizgisi yerine geçer. Birleştirme çizgisi konmadan alta inip yazının devamını yazabiliyoruz. Çocuklar hiçbir zaman, hiçbir zaman okulumuzda heceleyelim. O, ku, lum, uzda. Böyle bir heceleme olmaz. Çünkü burada, burada böyle bir kelime satır sonuna sığmayan kelime yazılmaz. Burada M harfi şurada olması gerekir. Yani şu şekilde. O, ku, lu kestik. Muz, da. Ağzımızda heceleyerek satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırıyoruz. Ve bütün yaptığımız işlemlerde noktalama işaretlerimizi mutlaka kullanıyoruz. Noktalama işaretlerini okurken de kullanıyoruz, yazarken de kullanıyoruz. Ben size daha önce derslerde anlatmıştım. Demiştim ki noktalama işaretleri Türkçe dersinin nesidir?
Trafik lambalarıdır. Trafik lambalarıdır. Durmamız gereken yeri, hazır olmamız gereken yeri belirtir. Noktada duruyoruz. Soru işaretinde duruyoruz. Ünlem işaretinde duruyoruz. Virgülde hazır oluyor. Hazır ol demek yani biraz daha az dur. Nokta kadar çok dur demek değildir. Bunları da biz okudukça ve yazdıkça öğreneceğiz.